Bu sese kulak verin, nano gümüş üreticileri mücadele için gönüllü. Ülkemizde hızla yayılan koronavirüs salgınına karşı bilinçsizce kullanılan ve yurt dışından yüksek maliyetle alınan nano gümüşü tamamen yerli imkanlarla üretmek isteyen mühendisler destek bekliyor. Yerli ve milli nano gümüş üreterek koronavirüsle mücadele etmek isteyen iki mühendis destek talep ediyor. Çin'de ortaya çıkan ve kısa sürede tüm dünyada görülen ölümcül koronavirüs nedeniyle ülkemizde şu ana kadar dört yüz yirmi beş vatandaşımız hayatını kaybetti. Mücadele için izolasyonun mutlaka gerekli olduğu hastalıkta, temizlik ürünü olarak kullanılması gereken ürünlerden biri de nano gümüş temizleyici. Ülkemizde dışarıdan yüksek fiyatla alınan ürünü yerli imkanlarla üretmek isteyen iki mühendis, zorlu mücadelede ülkelerine katkıda bulunmak istiyor. Beklentisiz bir şekilde nano gümüş temizleyici üretmek isteyen mühendis Cengiz Altınsoy, nano gümüş ile ilgili merak edilen soruları milligazete nokta com T'ye açıkladı. Nano gümüş nedir? Sözlerine mikrop öldüren tek metalin gümüş olduğunu belirterek başlayan Cengiz Altınsoy, nano gümüş, gümüş metalinin nano boyutlara getirilmesidir. Bu ürün temizlikte etkili olup kullanılan yüzeydeki virüsleri öldürerek, üç ay kadar etkisini sürdürme özelliğine sahiptir. Yapılan araştırmalar sonucunda insan cildinde iki güne kadar kaldığı ispatlanmıştır, diyerek ürün hakkında bilgi verdi. Nano gümüş koronavirüs ile mücadelede ne kadar etkili olur? Yaşanan salgında nano gümüşün gerekli gibi kullanılması halinde büyük katkı sağlayacağını belirten Altınsoy, kolonya türü ürünler uçucu olduğu için uzun süre koruma sağlamaz ancak nano gümüş üretilir ve kullanılmaya başlanırsa kısa sürede sonuç alınabilir. Dünyada birçok ülke bu ürünü kullanırken ülkemizde bu ürün gerekli kadar kullanılmıyor. Bizim formülümüz TÜBİTAK'tan ödül almış bir formüldür, açıklamasında bulundu. Ülkemiz için gönüllü olarak üretmek istiyoruz. Kimya mühendisi olan arkadaşı Birol Karakaya ile birlikte destek beklediklerini dile getiren Cengiz Altınsoy, koronavirüsle mücadele için yetkililerden üç ay geçici ruhsat talep ediyoruz. Ülkemiz için gönüllü olarak ürünü üretmek istiyor ve bu konuda anlayış bekliyoruz. Kesinlikle tüm okul, hastane, toplu taşıma alanlarında temizlik maddesi olarak kullanılması gereken bir ürün, sesimizi duyurmak zorluk çekiyoruz, dedi. Ayrıca Altınsoy, nano gümüş bir metrekareye yirmi gram atılmalıdır. Dışarıdan ürün kırk euroya imal edilirken biz söz konusu ürünü yirmi euroya üretebiliriz, diyerek sözlerini tamamladı.